Selamlar. Bugün camımı görüyorsunuz. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor ne kadar gözükmüyor ama cam bayağı pis. Bunu size nasıl gösterebilirim emin değilim. Şöyle baktığımızda gözüküyor mu? <laughs> Yine emin değilim. Ama camlar gerçekten çok pis. Bugün şunu göstereceğim size. Bu pis camlar çok kolay bir şekilde bu mıknatıslı aletler kullanılarak nasıl temizlenir? Bu gördüğünüz mıknatıslı aletlerin yaptığı şey aslında cama yapışıp, ya iki tane var bundan, bir tanesini arkasına yapıştıracağız. Bir yandan köpürtüp buralarıyla, buralarıyla da cam sil, çek, pas özelliğini kullandırmak. Birazdan size bu koca camı temizleyeceğiz. Çünkü bakın zaten tahmin edeceğiniz üzere cam bu kadar büyük olduğu için temizlemesi çok zor oluyor. Yani dışarıdan silemeyeceğiniz için ya balkonda, Fransız balkon dedikleri ufak balkonlardan. O yüzden böyle bir alete ihtiyaç duyduk. Biz de aldık. Bugün sizle beraber denemiş olacağız. Başta aparatın nasıl çalıştığını göstereyim. Buralarda mıknatıs var. Bakın buralardaki mıknatıslara çok dikkat edin. Eli kapar gider. Birazdan zaten ne anlatmak istediğimi anlayacaksınız. Aynı zamanda bu dereceli. Mıknatısın derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Şimdilik birde. Mıknatısın gücünü göstermek için şöyle yapacağım. Gördünüz mü? Ve buradan derecesini arttırarak cama daha iyi yapışmasını sağlayabilirsiniz. Bu derece ne işe yarıyor? Bakın bilmiyorum görüyor musunuz? Şurada bir, iki, üç falan diye devam ediyor. Bu kalın camlara daha iyi tutunmasını sağlıyor. Bunu ayırırken de çok dikkatli olun. Yapıştırırken de. Çünkü çok güçlü bir mıknatıs kullanıyor cama iyi yapışabilmek için. Şimdi bilmiyorum iyi gösterebiliyor muyum? Burada bir sabunlu su hazırladım. Tek yapacağınız bunları temizlemek için ilk başta bir tanesini şöyle koyuyorsunuz. Sonra diğerini. Ama dikkat edin temas etmesin bunlar. Çünkü bayağı mıknatısı güçlü ve etraf ve etraf berbat olur. Bu şekilde iyice suyu yediriyorsunuz. Bakın şuralar iyice su alsın. Buralar hep sünger. Gördünüz mü? Buralar camımızı yıkayacak. Burası da silecek. Devamını camda göstereceğim. Şimdi bu ipli olanı, ipli olan aparatı arkaya, ipsiz olanı öne yapıştırıyoruz. Bu derecesini üçe dörde getiriyoruz bu camlar için en az. Şu ip her zaman elinizde kalsın ki düşmesin aşağıya. Sonra bakın ne yapıyorum. İlk başta şu şekilde arka yönüyle köpürtüyorum. Bak sadece köpürtüyorum şu an. Şöyle aşağıda inersem daha rahat görürsünüz. Bak yataylama yaptığımızda köpürtüyor. Ardından şu şekilde cam silin etrafından bir araba gibi sürdüğümüzde camı tertemiz etti. Bu silme işlemi sırasında bakın bu silme işlemi sırasında şöyle gösterebilecek miyim? Bu sabit kalabiliyor çok rahat. Bu mıknatıs derecesini arttırdığınızda cama daha iyi tutunur. Çok daha kuvvetli olur. Şimdi dediğim gibi bunu yan yaptığımızda köpürtür böyle. Bir araba gibi kullandığımızda da siler. Şimdi ben tabii video çekeceğim diye çok iyi yapamadım. Asıl nasıl kullanıldığını göstereceğim şimdi size. Geri sökmek için de şu şekilde iki elinizle bir sağdan bir soldan tutun. Ardından alın. Hepsi bu. Tekrar köpürtüyorum. Tutturduk.
Ve bu kadar kolay bir temizlik yapıyor ve bayağı sağlam. Baksanıza şuna. Bunu göstermek için geldim buraya. Ya bunu çekseniz bile kolay kolay gelmiyor. Tekrar çekmek için tek bir yerden kaldırıp yukarı kaldırmanız gerekiyor. Bir de şu derece ayarı çok önemli. Ya bunu alıp kullanamayanların yüzde doksanı bu derece ayarını yapmadığı için kullanamıyor. En az üç olması lazım böyle bir cam için. Çünkü daha altında düşer. Bakın aradaki farkı nasıl göstereceğim bilmiyorum ama şurası silinmeyen alanlar, şurası da silinenler. Fıstık gibi oldu gerçekten. Bu sırada tabii biraz yere pislik dökülüyor. <laughs> Bu deterjandan kaynaklı. Onları da daha sonra silersiniz.